Merhabalar. Kolay gelsin. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah ben. Kolay gelsin. Kaçıncı sınıfta? Tebrik ediyorum seni. Nasıl hizmetler memnun musun? Memnunum, çok memnunum. Bak hadi. Kolay gelsin. En düzenli, hijyene dikkat eden esnafı seçtik. Tebrik ediyorum. Biz belediye olarak Covid dünyada etkili olmaya başladıktan hemen sonra daha Türkiye'de vaka tespit edilmeden 11 Mart ilk vakadır Türkiye'de resmi olarak ama biz 7 Mart itibariyle bu dezenfekte çalışmalarına başlamıştık Yenişehir Belediyesi olarak. Ve biz 15 Nisan sularında da sıfır vaka olarak Mersin'de Yenişehir'de sıfır vaka pozisyonuna geldik. Ancak sonra kentler arasındaki bu seyahat serbestisi başlayınca maalesef vaka yayılmaya başladı. Özellikle büyük kentlerden ve doğudan gelen misafirlerimiz ya da burada yakın olan insanlar bunu taşıdığını düşünüyoruz. Şimdi bu koşullarda son günlerde özellikle durumun vahim bir noktaya doğru gittiğini söylemek lazım. Yani vatandaşımızın o Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki gösterdiği yüksek özen ve disiplin artık 2 katına, 3 katına çıkmak zorunda. O gün ne kadar dikkatliysek bugün ondan 3 misli dikkatli olmak zorundayız. Neden? Çok büyük bir hızla yayılıyor. Yani Yenişehir'de de günlük 40-50 rakamları artık vaka bildirimi olarak gelmeye başladı. Kentimizde bunu yenmek istiyorsak herkes öncelikle kendinden sorumlu. Kendini korursa, mesafesini korursa, maskesini takarsa, ondan sonra hijyene dikkat ederse kendi sağlığıyla beraber sevdiklerinin sağlığını da korur. Yani annesinin, çocuğunun, yakınının, sevdiklerinin sağlığını da korur. O özenle davranacağız. Biz belediye olarak hijyen kurallarına, insanların toplu olarak bulunduğu alanlara bu hizmetimizi zaten işin en başından beri yapmaya başladık. Dezenfekte çalışmalarımızı yapmaya başladık. İnsanlar evden çıkma yasakları konduğunda, kısıtlamaları konduğunda o koşullarda hiçbir vatandaşımızın hiçbir isteğini geri çevirmedik ve en kısa sürede ulaştırmaya çalıştık. Bizim İşimiz toplu alanlarda olması muhtemel alanlarda, risk alanlarında tedbir almak. Ama halkımızın da görevi lütfen ve lütfen dikkatli olmak. Ben üç kurala çok özen gösterelim diyorum ve uymayanları da lütfen uyaralım. Çünkü o uymuyorsa sizin yaşamınızı tehdit ediyor. Bu maskeyi takmak benden çok karşımdakine zarar vermemek için. Onun için halkımızdan büyük bir tutarlılık, büyük bir disiplin, büyük bir dayanışma bekliyorum. Semt pazarlarında mesafe önlemi aldık. Yani esnaflar arasındaki önlemi. Burada da onun dışında maskenin hiç dağıtılmadığı koşullarda, yani eczanelerden dahi satın alınması yasak olduğu koşullarda biz maske dağıtımını o gün bugündür sürdürüyoruz. Vatandaşımızın maskesiz pazara girmesini istemiyoruz. Esnafımızın eldiven kullanarak maskeli bu hizmeti vermesini istiyoruz. Dolayısıyla herkes tedbirini alırsa bu riski minimize ederiz. Gördüğüm görüntü bana şunu gösteriyor. Büyük oranda büyük bir uyum var. Halkımıza ve esnafımıza teşekkür ediyorum.